Arkadaşlar merhabalar. İlknur Hoca ben. Şimdi YökDİL Sağlık Bilimleri ilgili böyle işte sorular çekip atıyorum. Yani normalde biz derslerimizi şöyle yapılandırıyoruz arkadaşlar. Yani ben buralara hani soru çözümlerini atıyorum ki hem nasıl soru çözdüğümüzü görün hem de bir işe yarasın. Normalde işte programlarımız nasıl oluyor? Biz konuları anlatıyoruz. Tahtada anlatıyoruz. Şurada hemen yalandan bir tahtamızda görüyorsunuz. Ben şu anda masanın başındayım o yüzden ama tahtada normal işte hani sınıf ortamındaymış gibi derslerimizi anlatıyoruz. Hani siz de yazıyorsunuz çünkü yazmak öğrenmenin önemli bir kısmı. Akıllı tahta güzel bir şey ama işte benim aklım hep söylüyorum tahtadan daha iyidir <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi ben aynı zamanda da program geliştirmede de bir şeyler yaptım Hacettepe'de. Yani şimdi bu akıllı tahtayı çıkartan adamlar kara tahtada ders anlatıyorlar. Yani tahta iyidir. Yani ben genç gösteriyor olabilirim ama yaşlı bir kadınım. Klasik şeyleri seviyorum işin aslı. Konularımızı tahtada anlatıyoruz. Sizin de defterleriniz oluyor. Hatta ben böyle çat diye bazen defterlerinizin fotoğraflarını istiyorum falan. Daha sıcak olduğunu düşünüyorum. Vakit kaybıymış gibi geliyor insanlara ama hayır. Yani bir şeyi görmek, şak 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 slaytlar oradan geçiyor, siz görüyorsunuz falan, o anda anlıyorsunuz ama görmek sadece yetmiyor ne yazık ki öğrenmek için. O arada beyin esler vermesi lazım, sizin yazmanız lazım, yazma daha kalıcı oluyor falan. İşte bütün bunları elimizden geldiğince uygulamaya çalışıyoruz bizi hocalarımızın öğrettiğini. Buradan bütün hocalarıma saygılarımı sunuyorum. Ama burada yaptığım şey biraz daha soru çözüm. Hani dışarıdan izleyen adamlar da iki tane şey kaparlarsa kar kardır tarzında arkadaşlar. Hadi bakalım fazla konuşmayalım. Yani konuşmak değil işimiz, soru çözmek olsun. Şimdi sağlık bilimleri, YÖKDİL örnek işte bunlar, yani burada kullandığım bütün sorular çıkmış soru. Bunlar yds soruları arkadaşlar. yds sağlık bilimleri soruları. Hani çünkü şöyle diyorlar sevgili meslektaşlarım, işte tabii kendi kurallarına göre soru uyduruyor. Hayır, ben hiç soru yazmamaya gayret ediyorum. Çünkü hani benim keskin soru çözme yöntemlerim var. Böyle de biliniyorum zaten. Şimdi doğal olarak da hani kendi kuralına göre soru yazdı demesinler diye ben var olan sorular üzerinden kurallar uygulamayı seviyorum. Şimdi buradan da gene hafif böyle bir şey söyleyeceğim. Evladım, nasıl matematikte kurallar varsa dilde de kurallar vardır. Bunu ben söylemiyorum. Bunu büyük büyük hocalarımız söylüyor. Tamam mı? Kurallarla hani soru çözmeniz gerekiyor. Tamam mı? Yani soruysa kural olmalı evladım. Yani kafana göre o da olur, o da olur. Olmaz. Neyse konuşmayalım. Bak konuşma, soruya geç ya, artık yaşlandım ya. Çeneme vurdu. Allah kahretmesin. Şimdi evet. Birinci sorum. Şimdi biliyorsunuz YÖKDİL'de size işte ilk cloze testlere kadar 20 tane soru gelecek. Bu 20 sorunun bir kısmı kelime, yaklaşık 6 tanesi kelimeydi. Geri kalanlar da gramer sorusu olacak. İlk sabit 20 soruda bunları göreceksiniz. Şimdi biz derslerimize nasıl başlıyoruz? Önce zaman zarfı, yani hangi tip soru olursa olsun ben bir yılın sorularını aldım arka arkaya.
Zaman zarfıyla başlıyoruz. Mesela bu sorumuzda da soon'la bir zaman zarfımız var. Soon nedir efendim? Soon sizi bir noktasına götüren bir zaman zarfıdır. Şurada soon varsa buraya ne getireceksin evladım? Will verb 1 ya da modal 1 diyoruz. Anlatıyoruz bunları. Burada şimdi soon var. Burada soon varsa şuraya ne gelecek? Will gelecek. Ceyhan aslanlar gibi doğru cevap. Başka bir şey olur mu? Olmaz evladım. Olmaz. Yani keşke olsa da ben de beni de gelip suratıma pöh diye tükürsünler. Hacı, hacı olmuyor. Nasıl toplama matematikte sadece topluyorsa soon da sadece will ya da modal 1 ile kullanılır. Oraya verb 2 gelmez. Tamam mı evladım? Gelmez. Tamam mı? Şurada soon vardı. Çat diye ne yaptık? Şurada soon vardı. Çat diye will'e gittik evladım. Şimdi ikinci sorumdayım. Bir if clause hikayesi yani sınavların sevilenlerindendir. If'in kendine ait bir zaman uyumu vardır. Nasıl yapılandırırız? If tarafında verb 1 varsa ya da have has verb 3, mesela Edirne'deki de olabilirdi. Diğer tarafta will ya da modal 1 olacak. Tamam, sen E'deki has verb 3'ü birinci boşluğa getirebilirsin ama diğer tarafta should have verb 3'ü gördüğümüzde gider. Çünkü herhangi bir modal'ın yanına have verb 3 getirdiğimizde modal 3 elde ediyoruz. Tamam mı? Ne yaptık? Edirne gitti. İkinci kuralımız nedir? If tarafında verb 2 varsa Bandırma'da were var, was var. İkinci tarafınız modal 2 olmalıdır. Would ya da modal 2. Bakın ne var burada? Could have verb 3. Ne oldu? Gitti. Üçüncü ihtimalim nedir? If tarafında had verb 3 varsa Adana'da var, Diyarbakır'da var. İkinci tarafınız modal 3 olmak zorunda. Adana'da will have verb 3. Şöyle anlatırız derslerde bunu. Bütün modal'ların yanına will hariç have verb 3 geldiğinde modal 3 elde edersiniz deriz. Çünkü will have verb 3 future bir yapılanmadır. Yani ne oldu? If clause'un sabit bir zaman uyumu vardır. If tarafında had verb 3, diğer tarafta would have verb 3, could have verb 3 yahut might have verb 3 kullanılır. Bu işte nedir? 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına eşittirdeki kural gibi if tarafında had verb 3 varsa diğer tarafa would have verb 3, could have verb 3 yahut might have verb 3 gelir. Diyarbakır aslanlar gibi doğru cevabımız. Üçüncü sorumdayım. Bir kısaltma sorusu. Öğrenci kısaltmayı görünce eli ayağı birbirine dolaşıyor. Şimdi ikinci tarafın kısa diyor ki bazen bana öğrenci, hocam nereden anlıyorum ben bunun kısaltma sorusu olduğunu? Evladım aşağıdan anlıyorsun yani, yoksa yukarıda yazmıyor bu kısaltmadır diye. Şimdi nereden anladım ben bunun kısaltma sorusu olduğunu? Mesela Adana'da to have improved, Bandırma'da having improved, Ceyhan'da being improved, to have been to improve. Şimdi kısaltma dediğimiz hikaye nedir? Fiilin başına to getirerek ya da sonuna ing takısı getirerek fiilin tamamından sıfat, isim ya da zarf elde ettiğimiz durumlardır. Şimdi burada ikinci taraf kısaltma. Doğal olarak kısaltmanın zamanı yoktur. Zaman uyumu uygularken de buna dikkat etmek lazım. Ama şurada bir iz vermiş adam. Bir şey anlıyorum. Zaman uyumun present olmak zorunda. Tamam mı? Yani birinci boşluğa her ne zıkkım getireceksen bu present olacak.
Adana'da might be warranted. Şöyle anlatıyorum ben bunları. Might past da present da kabul edilebiliyor ama belli bağlaçlarla bağlıysa past kabul ediyoruz. Bu bağlaçlarda nedir? Zaman bağlaçları olmak zorunda bunların past olabilmesi için. Zaman bağlaçlarını da veriyoruz. Siz de biliyorsunuz. When, while, just as, as, after, before falan filan anlatıyoruz bunları zaten. Şimdi buradaki do zaman bağlacı olmadığına göre şuradaki might'ı present kabul ediyorum. Şuradaki is'den dolayı şu kalabilir. Might. Ama Bandırma'daki might have verb 3 gitti. Ceyhan'da might var. Diyarbakır'daki may have verb 3 gitti. Edirne'de may be warranted. Yani ne oldu? Ya Adana'daki might be warranted, ya Ceyhan'daki might warrant, ya Edirne'deki might be warranted. Şimdi hemen şuna bakıyorum. Mesela Adana'daki might be warranted pasif be verb 3. Ceyhan'daki might warrant aktif. Edirne'deki might be warranted pasif. Şimdi ne oldu? Aktif mi pasif mi ona bakacağım. Yani aşağıda görmeseydim bakmıyordum. Şöyle anlıyoruz aktif mi pasif mi olduğunu bir sorunun. Bakıyorum boşluktan sonra, ilgili boşluktan sonra nokta virgül preposition bağlaç varsa buranın %90 pasif olduğunu biliyoruz. %1500 pasiftir de mütevazilik <laughs> ediyorum artık. Tamam. Yani gerektiği zaman bakıyoruz. Yani siz bir matematik problemi çözerken abi burada çıkartmıyor la ben olsun bir çıkartayım falan demiyorsunuz. Yani gerektiğinde ya kullanıyorsunuz. Şimdi ben mesela aşağıdaki seçeneklerde pasif gördüğüm için bu kuralı uyguladım. Bazı öğrencilerim ama hocam burada diyor virgül vardı niye pasif? Sen koy F seçeneği işaretle anasını satayım ne diyeyim yani. Hani anlatabiliyor muyum? Şimdi kurallar gerektiği yerde uygulanır. Yani bunun bir matematiği vardır. Siz de bunlara dikkat etmek zorundasınız. Şimdi burada virgül var. Nokta virgül preposition bağlaç pasif Ceyhan'da gitti. Ya Adana'da might be warranted ya Edirne'deki may be warranted. Baktım şimdi ikinci boşluğa is to. Must gibi kullanılan bir yapıdır. Is to have improved, to have improved. Edirne'de to improve. Şimdi to have improved perfect bir kısaltma. Biz perfectleri öyle kafamıza göre kullanmıyoruz. Yani biz derslerimize ilk nasıl başlıyoruz? Fiil ekleriyle başlıyoruz. Fiil simple olabilir, fiil continuous olabilir, fiil perfect olabilir, fiil perfect continuous olabilir. Sen bu fiili tense'lerde görebilirsin, modal'larda görebilirsin, kısaltmada görebilirsin. Böyle başlıyoruz zaten derslerimize. Yani sen önce simple fiil ne işe yarar, perfect fiil ne işe yarar, continuous fiil ne işe yarar, perfect continuous fiil ne işe yarar tanıyor oluyorsun zaten. Tamam mı? Şimdi ben bir perfect fiilin şu işe yaradığını biliyorum. Yani perfect dediğim hikaye bir, önce yapılan anlatır. İki, tekrar eden anlatır. Yani perfect tense'ler ana zamanların öncesini anlatırlar. Bir de tekrar eden olayı anlatırlar. Yani tamam, bunu her yerde kullanamıyorsunuz perfect tense'leri. Şimdi bakıyorum ikinci boşlukta önce yapıldığını anlatan bir şey var mı? Yok. Tekrar ettiğini anlatan bir şey var mı? Nedir bunlar işte efendim? İşte sayı gibi many times, işte efendim işte again and again falan gibi bunlar zaten vurguluyor adam. Böyle bir durum söz konusu değil. Adana elendi. Edirne aslanlar gibi doğru cevabımız. Dördüncü sorudayım.
Ultrasound beams could make it possible. Aynı soru, aynı soru, aynısı, neredeyse aynısı 2000 yani son YDS'de çıktı. Bak, make it possible. Tamam mı? Şimdi bir kere sıfatlar to'lu kısaltma alırlar. Possible, make it possible. Possible to alacak. Adana aynı soru, aynısı. Biraz ağzını burnunu değiştirmişlerdi, aynı soruydu. Adana'da to be treated, Bandırma'daki to treat, Edirne'de to have treated. Ba ba ba. Şimdi bak. Adana, Bandırma, Edirne. Şimdi Edirne'yi iki türlü eleyebilirsin. Bir, to have treated perfect bir kısaltma. Having been made de perfect bir kısaltma. Tamam mı? Yani hani bu gidecek zaten. Ama ben biraz daha havalı çözeyim istiyorum. Şimdi Adana'da to be treated, yani Edirne iki perfect yan yana gelmezden gitti zaten. Şimdi perfect'ten niye iki perfect yan yana gelmez diye bir kural uydurdum ben. Çünkü perfect olabilmesi için ana zamanların öncesi olması gerekiyor. Ana zaman yoksa perfect de olmaz aslında ama ben şimdi biraz daha havalı çözeyim. Şimdi to be, ben bu kadar uzatmam normalde de hani siz anlayın. Çünkü benden ders almayan arkadaşlar da izliyorlar bunu. Hani manalı olsun diye böyle abartıyorum abartıyorum. Yoksa şimdiye kadar ben bütün soruları bitirmiştim. Ders alan öğrenciler bilirler. Şimdi birinci tarafım possible'dan dolayı to alacak, Adana, Bandırma, Edirne. Şimdi Adana'da to be treated'la pasif bir kısaltma gördüm. Bakıyorum ilgili boşluğa. Boşluktan sonra nokta, virgül, preposition, bağlaç var mı? Yok. O zaman pasif olma ihtimali de yok. Adana gitti. Ya Bandırma ya Edirne. Tamam mı evladım? Bandırma, Edirne. Şimdi ikinci boşlukta önce without'la preposition var. Şöyle anlatıyorum ben bunu hep öğrenci. To hariç diğer bütün preposition'lar verb ing alır. Şimdi bazen çocuk diyor ki hocam ama diyor object to verb. Ya öyle özel durumlar var. Dört tane, onları da söylüyoruz. 25 yıllık bir tane hoca herhalde to'dan sonra özel durum verb ing alanları bilir yani, tamam mı? Yani bunları zaten siz de biliyor oluyorsunuz. Hani izlerken böyle ukalalık yapmayın diye söylüyorum. Tamam mı? Yani yapıyorlar çünkü yazıyor. Diyor ki to alan durumlar, bir to'dan sonra ing alan durumlar biliyorum diyor. Ben de biliyorum. Tamam mı? Zaten onları istisna diye veriyoruz. Öğrenciler de biliyor oluyor. Şimdi ne oldu bakınız, ikinci boşluktan önce without'la preposition var, ing gelecek. Zaten buradan yırtamıyorum. Ne oldu? Making, Edirne'de having been made. Ama burada ne var bakınız? Having been made pasif. Tamam mı? Pasif olduğu için baktım ikinci boşluktan sonra nokta virgül preposition bağlaç var mı? Yok. Edirne cortladı. Ne oldu? Bandırma doğru cevap. Şimdi toparlıyorum soruyu. Biraz uzattım çünkü. Şöyle yapıyorum. Gördüm soruyu. Birinci, ikisi de kısaltma. Birinci boşluktan önce sıfat var. Sıfatlar to alır. Adana, Bandırma, Edirne.
Hemen Adana'da pasifi gördüm. Birinci boşluğa baktım. Boşluktan sonra nokta virgül preposition bağlaç var mı? Yok. Adana'yı eledim. İkinci boşluktan önce without'la preposition vardı. Ing alacaktı. Zaten ikisi de ing'liydi. Buradan yırtamadım. Making, having been made. Burada Rabbim yüzüme baktı. Having been made pasif bir kısaltmaya baktım. Boşluktan sonra nokta virgül preposition bağlaç var mı? Yok. Edirne'de cortladı. Bandırma doğru cevabımız. Zaten Edirne iki perfect yan yana gelmezden de eleyebilirdiniz. Şimdi beşinci sorudayım, preposition sorusu. 3 tane ya da 4 tane preposition sorusu geliyor. Bunların da işte listesini veriyoruz. Derslerde çözüyoruz falan filan. Advances, gelişim demek ama bunun hani gelişim olmaz. Advance in alır. Yani bunları zaten tanıyor oluyorsunuz, tamam mı? Yani free preposition'larla da ilgili mesela ilk yok değil, yani bir tane oldu zaten. Bir de <laughs> hani piyasa, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Piyasada eski YDS'lerin tepesine çıkmış yökdil soruları diye bastılar. Hemen aynı soruları. Şimdi yökdil bir tane yapıldı çünkü çok gerçekten olaydan bir haber olan bir sürü adam var içinizde. Yavrum yökdil bir kere yapıldı, henüz bir kere yapıldı. Ben bu videoyu çekene kadar bir kere yapıldı. O bir kere yapıldığında da yani çıkmış soru ihtimalimiz yok. Görmüş olduğunuz çıkmış soruların tamamı yds soruları. Tamam mı yavrucuğum? Adam çat üzerine yazdı. Artık en azından kaç tane soru çıktığını biliyoruz. Hangi sıralamada çıktığını biliyoruz. Tamam mı yavrucuğum? Şimdi advance, advance in alıyor. Her zaman in alıyor. Bunların listesi var. Free preposition ağırlıklı çıktı bir önceki yökdil. Zaten ben bir önceki YÖKDİL'den önce benden ders alan öğrenciler bilirler. Ben oturdum bir gün sabahtan akşama kadar free preposition anlattım. Yani dediklerimizin de aynısı Allah'a şükür tak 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 çıktı. Tamam mı yavrucuğum? Advance in alır. Bunu bilirsen Ceyhan, bilmezsen advance her şey alır diye düşündüğün anda bunu anlamla çözemezsin ne yazık ki. Çünkü bunlar adamlar böyle kullanıyorlar. Tamam mı? 6. Şimdi the beliefs of countless African children are swollen, severe malnutrition. Şimdi öğrenci şöyle sanıyor, tamam mı? İşte the bellies of countless African children are swollen. Sayısız Afrikalı çocuğun göbeği şişiyor falan. Tamam, bunu anla, anlıyorsa elinden alınmıyor ama aşağıdaki bağlaçla da tanı. Yavrum bak şimdi tanıyınca yukarıyı anlamasan da oluyor. Şimdi contrary to. Contrary to tam tersine demek, zaten kalıp halinde kullandığımız bir şey. Contrary to a popular belief, contrary to what is believed, contrary to işte bilmem ne falan. Bir şeyin tam tersine demek. Examples kitaplarında, YÖKDİL kitaplarında bunların her birine tek tek örnek verdim. Yani besides, apart from. Beside ve apart from aynı grup zaten. And demek. Bir olursa bir de olur. Cart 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 gitti. Regardless of, zıtlık isteyen bir bağlaç. The bellies of African children are swollen.
Hani anlayan adam için de swollen olumsuz bir şeyse böyle olmaz genelde ama şimdi severe de olumsuz bir şey, o zaman olumlu var falan gibi ama ben şöyle diyorum öğrenciye, yapısal bir olumsuzluk ister. Var mı yapısı un, in gibi bir şey, not gibi bir şey yok. Zaten regardless of olmaz. Diyarbakır'daki due to doğru cevabımız. Yani ne oldu? Ciddi bir severe malnutrition'dan dolayı, yanlış beslenmeden dolayı işte bilmem ne, besinsiz kalmaktan dolayı mıdır? Ne der buna doktorlar bilmiyorum. Ne yaptık? İnsanların göbeği şişiyormuş çocukların. Ama ne yaptık? Eleyerek de Diyarbakır'a gittik. Şimdi 7. sorudayım. Bir adjective clause ya da bilmem ne sorusu. Anemia is a condition, there is a deficiency in the quality of the blood. Şimdi bakalım. Bir kere Edirne'deki so that bir adverbial clause. Nasıl kullanıyorum ben so that'i? Nasıl kullanıyorum so that'i? Şöyle kullanıyorum evladım. V2, C2, M2 dediğimiz kurallarımız var. Ne demek V2, C2, M2? So that'ten sonra sonuç cümlesi verildiği için will, would, can, could, may, might gibi yapılar alırlar bunlar. Doğal olarak şimdi ne yaptık evladım? Bunun so that olmadığını anladık. As if zaten fiilin yanına gelir. Bunu yıllardır yırttım kendimi. As if fiilin yanına gelir. Doğal olarak da as if de olmaz. Şimdi buradaki that, that'in içerisinde who var, whom var, which var. Ceyhan'daki which de olmaz. That bunu eledi. Şimdi that olabilmesi için, yani ismin yanına gelen that'ten sonraki SVO'nun özne ya da nesnesi birinden birinin eksik olması gerekiyor. Böyle anlatıyoruz bunu. Neden eksik olması gerekiyor? Çünkü who'nun ya da whom'un yerine getiriyorsun ya da which'in. Who, whom ya da which hikayesi eksik. Yani özne ya da nesneye geldiği için. Yani that'ten sonra bakacağım, boşluktan sonraki cümlenin özne ya da nesnesi birinden biri eksikse doğru cevabım that olacak. Yok değilse de onu da eleyeceğim. Diyarbakır doğru cevabım olacak. Şimdi bakıyorum. There is, there öznem, is fiilim, a deficiency tam cümle, that gitti. Diyarbakır doğru cevabımız. Şimdi bakalım 8. sorudayım. An unusual scientific meeting will be held so as to facilitate communication among surgeons. Primary interest. Şimdi bak, birinci boşluk, bak, birinci boşluk diyorum, zaten bir tane boşluk var. Boşluktan önce de isim, primary interest'te sonra da isim varsa, boşluğun iki tarafında isim varsa Edirne'deki whose olur diyorum. Zaten şimdi eleyerek de yapabilirdiniz ama hani benden çok ders almadığınız için çok detaylara giremiyorum. Hani aklınızda kalsın tarzından çözüyorum soruları. Şimdi zaten şuradaki where ya da when senin Diyarbakır'daki in which'ini eler. Yani where olabilmesi için yer, when olabilmesi için zaman olması lazım. Bunlar yok. Of whom, buradaki insan ama of whom, whom'dan sonraki işte öznemin ya da nesnemin birinden birinin eksik olması gerekiyor. Doğal olarak eksik yok. Edirne'deki whose doğru cevabımız. Hani eleyerek de gidebilirsiniz ama ben hani bu detayları anlatmadığım için size böyle çözüyorum. Boşluğun iki tarafında da isim var. O yüzden Edirne'deki whose doğru cevabımız. Dokuzuncu sorudayım.
Şimdi the effects of hypothermia'dır herhalde bu. Ya hipotermi, hipotermi herhalde. Allah'ım bak ne kadar görüyorsunuz. Tıp okumuş kadar iyiyim bu alanda deyip öyle kendini toparlıyor. Yoksa ben bunları okuyamıyorum, anlamıyorum da zaten yani. The effects of hypothermia depends on falan diye havalı okusan da okumasan da şuradaki depend on'un fiil olduğunu bileceksin. Burası fiilse de burası bir noun clause sorusudur. Neyle noun clause yapıldığını bileceksin. Söylüyoruz. That'le, the fact that'le, whether'la, if'le ve soru eklerinin tamamıyla noun clause yapılır. Onlardan da bir tane bandırmayı görüyorum. O işte tükürdüğümün bandırması da doğru cevabınız oluyor. Ne diyoruz? 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısına eşittir diyoruz. Heh, şimdi yan cümle soruları. Bak bunlar da birer gramer sorusudur. Öncelikle yapının adını koyun diyoruz. Boşluktan önce is var. Is yani fiil. Burada fiil varsa buraya ne gelmeli? Çünkü S, V, O diye kodlanıyor İngilizce'de bir cümle. Burası fiille kesilmişse bunun nesnesi yok. Nesne yerine de ne koyacaksın? İsim koyacaksın. Doğal olarak bu bir noun clause sorusu. Neyle noun clause yapıyoruz onu bileceğiz. Şimdi Adana'da that var. That'le noun clause yapıyorum. Bandırma'da whether var. Whether'la noun clause yapıyorum. Diyarbakır'da the fact that var. The fact that'le yapıyorum ama Ceyhan ve Edirne cortluyor, tamam mı? Şimdi the central concept of Freud's theory in the interpretation of dream is that dreams reveal bilmem ne bilmem ne kalsın. Whether the brain rids itself of, hani zaman uyumuna bakıyorum, kalsın. Edirne'de de various realms bilmem ne kalsın. Şimdi bak, zaman uyumundan herhangi birisi gitmiyor. Bu da işte mesela 2002'lerin sanıyorum yökdil sağlık bilimleri sorusu. Olabilir, öge takip edeceğim. Şimdi bakınız, bir kere şöyle bir kuralımız var. Noun clause yapılarında tercihen diyoruz. Bunları anlatıyoruz. Ana cümleniz olumluysa tercihen that'e, Adana, Diyarbakır. Olumsuzsa da whether'e gidiyoruz. Zaten bunun bandırma olmadığı net. Yani A ya da D. Şimdi D'de benim öğrenciye de kodladığım anahtar kelimelerim var. Mesela bunlardan bir tanesi various, çeşitli demek. Yani aslında bu şu mantığa dayanıyor dildeki. Bakkala gittim, iki ekmek aldım, manava gittim, elma aldım cümlesinde anlatım bozukluğu vardır. Ekmeği iki tane aldığından bahsediyorsan manavdan da kaç kilo elma aldığını söylemek zorundasın. Bu matematikçilerin elmalarla elmalar, armutlarla armutlar dediği hikaye. Bunu birçok hocada şöyle falan da duyuyorsunuz. Diğer kitap diyebilmeniz için öncesinde kitap tamam falan gibi. Bizim anahtar kelimelerimiz var dilde anlatım bozukluğu yapan. Bunlar zaten öğrenciye verilmiş oluyor. Various realm, various çeşitli. Şimdi çeşitli dediğinde bunları açmış o. Şu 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 diye açacak. Yani çeşitli bilmem nelerimiz var. Örneğin şunlar şunlar ya da işte çeşitli bilmem, yani bunu öyle tek başına kullanamaz, tamam mı? Böyle yüzlerce soru örneğimiz var. YDS'sinde, ÜDS'sinde falan. Bu da various'tan dolayı gitti. Adana, aslanlar gibi doğru cevabımız anlamı da tutuyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi 11. sorudayım. Gene bir noun clause sorusu. Find out demiş.
Researchers in Northern Ireland questioned to find out. Bakın ne oldu? Bu bir noun clause sorusu. Adana'da how many of them neyle noun clause yapıyorduk dedim bakın size. That'le yapıyorum, the fact that'le yapıyorum, if'le, whether'la ve soru eklerinin tamamıyla. Adana'da how many of them kalsın, Bandırma'da whether kalsın, Ceyhan'da if kalsın, Diyarbakır'da what kalsın, Edirne'de why kalsın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şurada preposition var. Preposition'dan sonra if gelmez kuralımız var. Ceyhan cortladı zaten. Şimdi zaman uyumu gidiyorum, tamam mı? Questioned past. Adana'da have been gitti. Bandırma'da whether they are gitti. Ceyhan'da if there has gitti. Diyarbakır'da will gitti. Edirne'de why they had given up breastfeeding ile ne oldu? Edirne aslanlar gibi zaman uyumundan doğru cevabımız arkadaşlar. 12. sorudayım. 12. sorudayım. But somewhere. Şimdi bakınız. Buradaki some az önceki various'ı da destekler bir şey. Arkadaşlarımdan 3'ü, 10 arkadaşımdan 3'ü bize geldi. Geri kalanına ne oldu gibi bir psikopatça yaklaşım sergilemeniz gerekiyor. Burada some of, some şöyle şöyle yaptıysa geri kalanı ne yaptı? Yani bir kere bir, senin aşağıda doğru cevap olarak bakacağın hikayenin içerisinde bu some'ın karşılığı olmak zorunda. Tamam mı? Yani bunu işte bir quantifier yapısıyla verecek. Biz quantifier, benim için anahtar kelimeler bunlar hep derslerde anlatılıyor. Buradaki some'ın karşılığı olacak. Tamam mı? Yani bunu gördüm. Şimdi önce ama nasıl bakıyorum? Bir zaman zarfı var mı sorunda yok. Zaman uyumuna bakıyorum. Bir sıralama var. Burada were var. Adana'da were var. Bandırma'da did var. İşte Ceyhan'da died var. Diyarbakır'da died var. Edirne'de were var. Bak, zaman uyumundan gitmedi. Şimdi benim sevgili meslektaşlarım, can hocalarım dediler ki 2012 yılından önce zaman uyumundan çatır çatır soru çözülüyordu. 2013'ten sonra işte şöyle oldu, böyle oldu. Ne güzel. İşte Allah gözüm varsa gözüm çıksın ama yani hani ben de artık hani gerçekten çok üzülüyorum bu duruma. Dilde bir şey değişmez çocuğum. Yani eskiden de bu dünya böyle değildi. Hepsi zaman uyumundan eleniyordu da bir seçenek kalıyordu falan. 2002 yılı. Tarayın internetten görecek. 2002 yılı çıkmış sorular bunlar. Yani hiç de öyle gördüğünüz gibi hepsi de zamandan gitmiyor. 5'i de zamandan kaldı. 15'i de kalabilir ama mantıklı bir açıklaması vardır. Elmalarla elmalar, armutlarla armutlar. Ne dedik arkadaşlar? Armudun sapı üzümün çöpüyle eşleşir. Dilde kural. Şuradaki some'ın karşılığını aradım. Bak, Bandırma'da some var. Koç gibi Bandırma doğru cevabım arkadaşlar. 13. sorudayım. According to one study, electric toothbrushes are only Better than manual ones. Şimdi orada herhangi bir zaman zarfı yok. Are'la zaman uyumuna bakacağım. Adana'dayım. Are var kalsın. Whose head spins rapidly to a form kalsın. They rewrote kalsın. Diyarbakır'daki were gitsin. Edirne'deki is not kalsın. Çok güzel. Tamam, bir tane attık zaman uyumundan. Hiç zaman uyumundan atmasak ben daha çok seviyorum. Özne takip ediyorum şimdi. Electric toothbrushes. They midir evladım? Değil mi? They. Ya Adana'daki they ya Ceyhan'daki they. Tamam. Adana, Ceyhan. Şimdi ne yaptım? Unless'ı biliyorum ki burası olumsuz kullanılacak. Burası olumlu. O zaman unless olmaz. Adana, aslanlar gibi doğru cevabımız. 14. sorumdayım. Blood transfusion should be undertaken at once. Şimdi should be modal 1. Bakıyorum şimdi. Adana, as spontaneous improvement occasionally occurs present. Bandırma'da were var gitsin. Ceyhan'da is var kalsın. Diyarbakır'da turned var gitsin. Edirne'de had been var gitsin. Gene tek kalmadı. Adana, Ceyhan. İki türlü Adana'yı elerim. Yani Ceyhan'a giderim ama Adana'yı da şu yüzden elerim. Bakın gene bunlar benim anahtar kelimelerim. Occasionally, sıklık zarflarını ben soru elerken çok kullanırım. Aynı mantıktır çünkü. Herhangi bir sıklık zarfı görüyorsanız bunun karşılığı olmak zorunda. Always, never, sometimes, işte generally falan filan gibi bu sıklık zarfları gene bizim o işte parça bütün dediğimiz, yani dildeki en önemli mantık genel özel mantığıdır. Siz buraya occasionally diye bir şey koyduğunuzda, bir sıklık zarfı koyduğunuzda o genel hikayeden bir özelleştirmeye kaymış oluyorsunuz. Doğal olarak karşılığını bulmak zorunda. Bu occasionally'nin de karşılığı yok. Yani sıklık zarfının karşılığı yok. O yüzden Ceyhan doğru cevabımız. Ve son sorumdayım arkadaşlar. Son sorumdayım. The brain requires a very high rate of blood fluid. Requires da verb 1 var. Şimdi Adana'da had verb 3 var gitti. Bandırma'da why var. Why soru eki noun clause yapıyorum. Ne olmalıydı bu why'ın? Fiilin yanına gelmesi gerekiyor. Şimdi bak buradaki flow akmak demek aynı zamanda. Hani keşke işler böyle olsa ama of, şuradaki of iki ayrı isim bağlar. Şuradaki flow akış olarak kullanılmış demek. Yani biz buna sanıyorum dil biliminde ambiguity falan diyoruz. Yani hani çok dil bilimsel kısmını unuttum. Bizim Bülent olsa bunlar havalı havalı söylüyor bana ama şimdi şöyle bir şey var. Evlatçım, bunun isim olduğunu, yani bu flow sözlükte isim olarak da geçiyor, sıfat olarak akışkan anlamı da var, akış, akmak anlamı var, akışık, akış falan. Biz bunun isim mi sıfat mı ne olduğunu cümledeki kullanımından anlıyoruz. Bizde eş sesi çok yaygın. Şuradaki of'tan dolayı ben bu flow'un isim olduğunu anladım. Doğal olarak Bandırma'daki why gelmez. Tamam mı yavrucuğum?
Yani ondan sonra tamam, Bandırma otomatikman eledim. Şurada zaten requires the verb 1 vardı. Edirne'de could have verb 3'te eledim. Bu da gitti. Şimdi Ceyhan'da that var. That'i çok severim ben. That hem ismin yanına gelir hem fiilin yanına gelir. Ama ismin yanına gelen that'in özne ya da nesne birinden birisinin eksik olması gerekiyor. Bakalım. Çünkü buradaki flow'un ismi olduğunu biliyorum. It'le öznem var. Cannot store'la fiilim var. Glucose'la da nesnem var. Demek ki bu that bu ismin yanına gelmez. Eksik olsaydı gelirdi. Bu tam fiilin yanına gelmeli. Bu da gitti. Bandırma da gitti. Tamam mı? A da gitti. A bir şey kalmamış. Diyarbakır doğru cevabımız. Bir daha toparlayayım. Şimdi Bandırma'da why vardı. Noun clause fiilin yanına gelir dedik. Burada flow'un fiil olmadığını şuradaki of'tan gördük. Bandırma gitti. Ceyhan'daki that, önce yapının adını koyuyorsun. That'ten sonra tam cümle varsa fiilin yanına gelir dedik. Bu da gitti. Şurada requires da fiilin is present. Doğal olarak Adana'da had verb 3, Edirne'de de could have verb 3 var. Gitti. Ne oldu? Diyarbakır aslanlar gibi doğru cevabınız. Umarım bir işe yaramıştır arkadaşlar. Umarım ne kaparsanız kar. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz.